Şu anda Roma'nın en büyük kilisesi Aziz Peter Kilisesi meydanındayız. Şu anda bu meydanın görüntüsü çekiyorum size arkadaşlar. Papa her pazar bu kilisede ayin yapar. Bütün Hristiyan alemi pazar günü bu kiliseye gelir. Bu kilisede Papa'nın yapmış olduğu ayini dinler. Görmüş olduğunuz gibi çok şahane eserler var. Heykeller var. Surların üstü komple heykel dolu. Burada aynı Türk mimarında olduğu gibi bir şadırvan var. Fakat bu şadırvanlarda heykeller çok fazla. Bir mantarı andıran bir şadırvan. Çok güzel bir yapı. Hemen meydanın ortasında bir tane büyük bir dikili taş var. Anıt. Üzerinde haç işareti var. Ve buraya insanlar grup olarak gelip burada resim çekiniyorlar. Burada kiliseye girmek için büyük Ayasofya'ya girmek için olan kuyruk gibi bir kuyruk var. İnsanlar bu meydanda da dolaşıyor. Fakat kiliseye girmek için o kuyruğa girip o kuyrukla kiliseye girilebilir.
Ja, ich habe jetzt abgemacht, die sollen zurückrufen, was nächstes ist. Wir können ja eben
Şu anda görmüş olduğunuz gibi o dikili taşa geldik sayın izleyiciler. Evet, burada Ukrayna'ya destek veriyorlar. Ukrayna bayrağı sallıyorlar. Burada güzel bayanlar resim çekiliyor. Kartal ve aslan simgeleri var. Sweet Point Max.
Aynı girişteki şadırvanın bir benzeri de burada var arkadaşlar. Girişteki şadırvanın aynısı olduğu için pek ona çekmeye gerek yok. Buralara televizyon koymuşlar. Televizyonda da ayinleri bu meydanda canlı olarak izleyebiliyorlar.